Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz. Selamlar sevgiler gençler. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ders çalışmalarımız devam ediyor. Ve bu videomuzda gerçekten önemli bir konu olan, temel bir konu olan hece ölçüsünü ele alacağız. Hece ölçüsünü bu videoda öğrenirseniz dokuzuncu sınıfta rahat edersiniz. Bundan sonraki süreçte on, on bir, on ikinci sınıfta A Y T Edebiyatta da rahat edersiniz. Yani özetle şunu ifade etmek istiyorum ki hece ölçüsü gençler çok önemli. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Kafanıza takılan bir nokta olursa şu sosyal medya hesaplardan da bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Çünkü dediğim gibi hece ölçüsü temel bir konu. Eksik bırakmayınız. Derse geçelim ama öncesinde çok ufak bir ricam var. O da gördüğünüz gibi emek harcayarak bu videoları sizlerle paylaşmaya, sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Sizler de bu videoyu beğenir, kanalıma abone olursanız bu anlamda bana desteklerinizi sunmuş olursunuz. Böylelikle daha kaliteli videolarla uzun bir süre sizlerle olabilirim diyorum. Ve hemen dersimize başlayalım arkadaşlar. Hece ölçüsü. Bir kere şunu unutmamak gerekiyor ki hece ölçüsü milli ölçümüzdür arkadaşlar. Yani Türklere aittir hece ölçüsü. İslamiyet'ten önceki Türk şiirlerinde de yine hece ölçüsünü biz net bir şekilde görmekteyiz. Hece ölçüsünün mantığı şudur arkadaşlar. Hece sayısının eşit olmasına dayanmaktadır. Yani bir şiirdeki tüm dizelerde eşit sayıda hece vardır. Bu şekilde bir düzen sağlanır ama uyumu ise arkadaşlar durak sağlar. Yani şiir okunurken bazı yerlerde duraklama olur ve bu yerlere biz durak deriz. Kesinlikle duraklar iki kelimenin ortasına gelir. Kelimenin ortasına gelmez arkadaşlar. Yani bir kelimeyi ek olarak vesaire kesemez. Buna dikkat edin. Örneklerde ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Ve arkadaşlar Türk edebiyatında en çok yedi, sekiz ve on birli ölçü kullanılmıştır. Yani beşli ölçü var, altılı var, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş her sayıda şiir yazılabilir. Bununla ilgili bir sınırlama olabilir mi? Tabii ki sınırlama olamaz. Ama en çok yedi, sekiz, on birdir. yüzde doksan bu şekildedir. Ve az önce de belirttiğim gibi İslamiyet'in kabulünden önceki şiirlerde de yine kullandığımız ölçü hece ölçüsüdür. Zaten bu nedenledir ki milli ölçümüz diye bir giriş yapmak istedim. Evet, İslamiyet öncesinde hece ölçüsü var. İslamiyet sonrasında uzun bir süre halk edebiyatında yine hece ölçüsü kullanılmaya devam edilmiştir. Milli edebiyatta da yine temel olarak hece ölçüsü tercih edilmiştir. Günümüzde de aşıklık geleneği devam ediyor. İslamiyet'ten önce, yani bundan bin sene öncesinde de, hatta daha da öncesinde de hece ölçüsü vardı. Günümüzde de varlığını devam ettiriyor. Böyle yüzlerce binlerce yıllık bir gelenek hece ölçüsü. O zaman ne yapıyoruz? İyi bir şekilde kavruyoruz hece ölçüsünü. Şimdi hece ölçüsünün durakları yani kalıpları gelsin. Az önce de ifade etmiştim. beş heceli olabilir ya da on altı heceden oluşabilir bir şiir. Bu konuda herhangi bir sınırlama yoktur ama edebiyatımızda en çok yedi, sekiz ve on birli ölçü kullanılmıştır. Bunun dışında da on dört heceli şiirleri de görmekteyiz. Hece ölçüsünün mantığı şöyledir arkadaşlar. Örneğin bir şiirimiz var, yedi heceden oluşuyor. Genellikle o şöyle olur.
dört hece devam eder. Dördüncü hecede dururuz, bir nefes alırız ve üç hece ile şiiri tamamlarız. Hep aynı yerlerde durduğumuz için de okurken bir ahenk sağlanır. Eğer o şiir sekiz heceden oluşuyorsa o zaman dört artı dört şeklinde dururuz. on dört heceden oluşuyorsa yedi artı yedi heceden oluşur. Buradaki sıkıntı şu: on bir heceden oluşuyorsa iki seçenek vardır. Ya altı artı beş ya da dört dört üç şeklinde duraklara sahip olabilir. Peki bir şiir üzerinde bunu nasıl anlarız? Hemen uygulamalı olarak gösterelim. Burada bir dörtlük var arkadaşlar. İlk başta hece sayısını buluyoruz. Bakalım. Okumaktan murat ne? Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane hece var. Ya hocam böyle tek tek sayacak mıyız diyorsanız daha pratik yöntemini anlatayım. Türkçe'de hece sayısı eşittir ünlü sayısı. Dolayısıyla ünlü harfleri de sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde. Bakın hepsi yedi heceden oluşuyor. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? yedi heceden oluşuyorsa dizeler dört artı üç diye bölünür. Yani bir, iki, üç, dört o zaman şuradan bölünecek. Yani bu dört artı üç eşittir yedi heceden oluşuyor. Yine buradan bölünecek, buradan bölünecek ve buradan bölünecek. Tamam, böldük, bu kadar mıydı? Evet arkadaşlar, peki bunun mantığı neydi? Ahenk sağlamak. Yani bu şiiri şöyle okumamız gerekiyordu. Okumaktan murat ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, habir kuru emektir şeklinde bunu okuruz. Hep aynı yerlerde durduğumuz için de bir ahenk sağlanmış olunur diyorum ve sıradaki örnek gelsin. Ben yürürüm yane yane diye başlayan Yunus Emre'nin meşhur bir dörtlü. Hemen ne yapıyoruz? Hece sayısını buluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane hece var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz heceden oluşuyor. Hepsi tek tek saydık. Bunu kanıtlamış oldum. Şimdi arkadaşlar az önce ne demiştim? sekiz hece varsa bunu dört artı dört şeklinde böleriz. yüzde doksan dokuz böyle. E kusurlar olabilir mi? Tabii ki olabilir. beş artı üç de olabilir. üç artı beş de olabilir ama çok büyük bir oranda yüzde doksan dokuz nokta dokuz dört artı dört şeklinde karşımıza çıkar. O zaman teyit edelim bakalım oluyor mu? bir, iki, üç, dört. Bakın arkadaşlar burada duruyor. Burada ve burada ve şurada duraklarımız var. Dolayısıyla bu şiiri nasıl okuyoruz? Şu şekilde. Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Bakın arkadaşlar nasıl okudum? dört artı dört şeklinde okumuş oldum. Aynı yerlerde durarak bir ahenk sağlamış oldum. Hece ölçüsü bu kadar basit. Bitti mi? Hayır. Şimdi bir de on birli hece ölçüsü örneğine bakalım. Ve acaba dört artı dört artı üç mü yoksa altı artı beş mi? Bunu da birlikte keşfedelim. Bakıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tamam, on birli kalıp. Devamına bakmaya gerek yok. Peki nasıl bölüyorduk? Ya dört artı dört artı üç ya da altı artı beş şeklinde bunu bölüp Okumamız gerekecek arkadaşlar. Peki acaba bu hangisi? O zaman dört artı dört artı üçten başlayalım. Yani ikisinden birini deneyeceğiz. Hangisi uyuyorsa o burada doğru kalıbımız, yani durağımız olacak. Bakalım dört artı dört artı üç. bir, iki, üç, dört. Tamam, böldüm. bir, iki, üç, dört oldu. Devam edelim. bir, iki, üç, dört. Aa, olmadı gençler, kelimenin ortasına denk geldi. Peki kelimenin ortasından, yani tam da şuradan şiiri bölebilir miyim? Yani okurken katip ahvalimi böyle yazdı diyebilir miyim? Diyemem arkadaşlar. Yani kelime ortasına bölünmez. Geri aldım. Geri almaya devam edelim gençler. Çünkü burada bir hata var. O zaman şöyle yapacağız. altı artı beş deneyeceğiz. Deneyelim. dört dedik. beş, altı buraya geldi. altıya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. He, demek ki bu altı artı beşli yani on birli hece ölçüsü kalıbına sahip. Okuyalım. Okurken nasıl okuyacağız? Şöyle okuyacağız. Kul olayım kalem tutan eline, katip ahvalimi şaha böyle yaz. Şekerler ezeyim şirin diline, katip ahvalimi şaha böyle yaz. Oldu mu? Oldu işte arkadaşlar. Okurken altıncı hecede durduk. Sonra beş heceyle şiiri tamamladık ve bu şekilde de bir uyum sağlamış olduk. Yani ahenk bu şekilde sağlanmış olunuyor diyorum ve dersimizi burada bitirdik arkadaşlar. Bence hece ölçüsüyle ilgili artık kafamızda herhangi bir sorun kalmamıştır. Bu videodan sonra hece ölçüsü artık sizler için çerez arkadaşlar, çerez. Dediğim gibi eğer problem varsa da lütfen yorumlarda belirtin. Eksiklerimizi giderelim. Anlamadığınız noktalar varsa oraları sizlere ifade etmeye çalışayım. Yine sosyal medya hesaplarından da bana ulaşabilirsiniz. Discord'unuz varsa daha kolay ulaşır, benimle konuşma şansınız olabilir diyorum. Ve bu dersimizi bitirmenin mutluluğuyla hepinize teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste tekrar görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.